Merhaba millet. Ekonomik krizler sırasında mali durumunuzu nasıl ayakta tutacağınızı hiç merak ettiniz mi? Doğru yerdesiniz. Bugün, ekonomik krizlerden kurtulmak için altın kuralı inceliyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle, acil durum fonu her şeydir. Evet, üç ila altı aylık yaşam masraflarınızı biriktirmek zor zamanlarda gerçek bir hayat kurtarıcı olabilir. Bunu mali güvenlik ağınız olarak düşünün. Sırada, gelirinizi çeşitlendirin. Tüm yumurtaları tek sepete koymayın. İster ek iş, ister yatırım, isterse serbest çalışma olsun, birden fazla gelir kaynağına sahip olmak, ani iş kaybına veya maaş kesintilerine karşı koruma sağlayabilir. üç numaralı kural, gereksiz harcamaları kesin. Harcama alışkanlıklarınıza iyice bir bakın. Gerçekten o günlük gurme kahveye ihtiyacınız var mı, yoksa evde kendiniz demleyebilir misiniz? Biriktirilen her kuruş yardımcı olur. Devam ediyoruz, yeni borç almaktan kaçının. Krizler sırasında faiz oranları fırlayabilir ve bu da kredileri geri ödemeyi zorlaştırır. Mümkünse ek faizden kaçınmak için mevcut borçlarınızı hızlı bir şekilde ödemeye çalışın. beş numaralı kural. Yatırım yapmaya devam edin, ancak dikkatli olun. Mantıksız görünebilir, ancak bir düşüş daha düşük fiyatlarla yatırım yapmak için harika bir fırsat olabilir. Sadece ödevlerinizi yaptığınızdan ve yüksek riskli girişimlerden kaçındığınızdan emin olun. altıncı numara, bilgi sahibi olun. Ekonomideki haberleri ve trendleri takip edin. Bilgi güçtür ve ekonomik bir krizde piyasayı anlamak size avantaj sağlayabilir. Ve sağlığı unutmayın, hem fiziksel hem de zihinsel. Stres zarar verebilir. Bu nedenle sağlıklı bir yaşam tarzını sürdürmek ve stres atmanın yollarını bulmak çok önemlidir. Ama güçlü profesyonel ilişkiler kurmak yeni iş fırsatları yaratabilir ve zor zamanlarda destek ve tavsiye sağlayabilir. İşte karşınızda, ekonomik krizlerde gezinmenize yardımcı olacak altın kuralın hızlı bir özeti. Unutmayın, hazırlık anahtardır ve bu adımları izleyerek karşınıza çıkan her şeyi daha iyi idare edebilecek donanıma sahip olacaksınız. Akıllı olun, güvende kalın ve bir sonraki sefere kadar mali durumunuzu kontrol altında tutun.